Ayaz, ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Sana bir şey soracağım.
Ne?
Aras'ı gördün mü?
Görmedim.
Görmedin mi?
Evet.
Ama hiçbir yerde yok.
Evet.
Seninle oynamıyor muydu?
Oynamıyordum ya.
Bu havuzun içindeydi en son.
Evet ya, havuzun içindeydi.
Nereye gitti görmedin mi?
Görmedim hiç.
Hiç görmedin.
Evet. Burada da oynuyordu telefonla.
Aa, evin içinde Aras kayboldu arkadaşlar. Nereden bulacağız?
Telefonla oynuyordu.
Hadi evi araştıralım.
Hadi.
Hadi Ayaz, önce buraları araştıralım.
Evet.
Koltuğun altlarına bak.
Hayır, buralarda yok.
Bakalım.
Aa, top oynuyormuş.
Bazen oraya top almaya giriyor. Var mı orada?
Evet.
Yok. Arkalara bak. Araştır buraları hadi. Bulmamız gerekiyor onu.
Yok.
Bu nereye gitti bu bebek ya?
Hayır, evet.
O sehpanın altına bak bakalım.
Burada da yok.
Şuraya.
Aa, bak bazen buralardan da top alıyor.
Oraya bak bakayım, gir. Orada da yok.
Yok.
Bu odada yok. Gel başka odalara gidelim.
Evet ya. Senin odana gidelim.
Nereye gitti bu bebek ya?
Senin odana gidelim de orada bakalım biraz.
Ha? Bu dolabın içine bak gel.
Burada. Z E. Yok.
Var mı?
Hayır.
Burada yok.
Buraya bakalım.
Ha?
Buraya.
Senin odana mutfağa bak bakalım Ayaz.
Mutfak.
Aç.
Z E. E.
Burada da yok. O zaman senin odana. Belki oyuncak oynuyordu.
Buraya bakalım mı?
Hadi bakalım.
Ne koyuyordun?
Ayaz'ın odasına gidelim hadi. Belki oyuncak oynuyordur burada.
Hayır. Aa.
Oh, yatakta yok. Oyuncakların olduğu yere bak.
Buraya saklanmış.
Bak bakalım.
Z E E E.
Orada da yok. Ayaz. Kapının arkasına bak bakalım.
Efendim. Z E yok.
Aa, nerede bu çocuk?
Evet ya. Biraz da köpekle araştıralım.
Orada var mı? Bakalım gel.
Tommy ile. Tommy ile araştıralım biraz.
Burada da yok.
Biraz da bu Tommy ile araştıralım.
Tamam, o da arasın.
Tamam.
Sen dedektif mi oldun Ayaz?
Evet.
Dolaplara bak Ayaz, dolaplara.
Evet.
Buradaki dolaplara, büyük dolapları aç. Aç bakalım içinde mi?
C E.
Aras! Aa, dolapta da yok.
Bak izleri hiç görmedim. Büyüteçim elimde.
Of. Evet. Ondan izler bulalım Ayaz.
İlk önce buradan gidiyor.
İpucu bulmalıyız. Ne bıraktı acaba? Şimdi buradaki odaya bakalım Ayaz. Belki beşiğine gitmiştir. Hadi açalım.
Evet. Hadi.
Hadi araştır. Motorun burada da yok. Beşiğine bakalım gel. Şu dolaba bak Ayaz.
Açık. Ne?
Aç dolabın kapağını.
Ne?
Yok mu?
Sıkışma.
Beşiğine bakalım.
Beşik.
Beşiğinde de yok. Acaba oraya mı girdi? Ayaz aç bak bak. Kafanı sok içeri.
İyi Tamam.
Tamam açık ya orası. Kafanı sok bak. Bağır ona, seslen.
Ara.
Burada da yok. Hadi içeri geri gidelim.
Buraya banyo araştıralım.
Banyoda mıdır Ayaz?
Evet, saklanmıştır.
Hadi aç bak bakalım. Var mı?
Var.
Şuraya bak. Git bakalım oraya. Var mı?
Yok.
O zaman gel Ayaz, hemen bulmalıyız onu. Koş koş.
Evet,
Başka odalara gidelim. Ama sen biraz ipucu bul. Yok.
Aa, çocuklar.
Ne?
Oyuncak atmış.
Yes! Bakın arkadaşlar, ipucu bulduk. Burada bir sürü oyuncak var. Oyuncaklar bizi acaba nereye götürüyor?
Evet.
Aras'ı bulmamız için bize yardımcı olacaklar.
O
Evet Ayaz, bu ipuçları nereye gidiyor?
nereye gidiyor?
Hadi bulalım ipuçları.
Havuza doğru.
<gasps> İpuçları bizi havuza getirdi arkadaşlar. Ters çevrilmiş. Ayaz.
Öyle değil mi?
Ayaz.
Efendim havuza bile topla.
Bütün ipuçları bizi havuza götürdü. Bence burada.
Ben de burada bak.
Hadi o zaman sayalım.
Yok bırakmış.
<gasps> 1, 2.
3.
Bakalım burada mı? Aras'ı bulduk. Bakın.
Evet, bile bulduk hem de.
Ayaz, bu havuza bakmamış mıydık biz?
Evet.
Sonradan gelip içine saklanmış arkadaşlar.
Evet.
Örtmüş bir de havuzu üstüne.
<laughs>
Oley, Aras'ı bulduk çak.
Evet.
Evet Ayaz.
Evet.
Ne diyoruz?
Abone olun.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.